Babam da bu işte uğraştı. Ben de uğraş. Çocuklar evledi, ayrıldı ben de biliyor musun? Onu hala devam ediyoruz. <laughs> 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 Sabah hala namaz zamanı olmadan kalkıyorum, yem veriyorum, kuzuları emziriyorum, biliyor musun? Günde üç sefer yem, su veriyorum. Ondan sonra çok seviyorum kuzular. Sanki benim çocuklarım gibi seviyorum. Ama hükmüm kalmamış. Sanki benim 300-400 çocuklarım var. Çok seviyorum, çok hoşuma gidiyor. Geçim bunlarda yapıyorum. nere giderse para bizde Ali. işimiz zor. Su bulamıyor. Ben şimdi hiç hayata apartmanda hiç yatmamışım. Ben daima çadırda ya kuyuda yatıyorum. Hayata hiç yat. Çocuklara, çocuklar şimdi apartman ben şimdi çölde. Zor, çok zor. Çoban, çobanın aylığı 104 milyar para veriyorum nereye gidiyor bende para istiler be. para veru para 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 para